Serdivan ilçesinde 4 katlı bir binanın zemin katında çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürülürken yangında biri çocuk 4 kişi dumandan etkilendi. Serdivan ilçesi Beşköprü mahallesinde bulunan bir apartmanın zemin katında meydana gelen olayda iddiaya göre evde yakılan mum perdeleri bir anda tutuşturarak yangına sebep oldu. Alevlerin doğalgaz borularına sıçramasıyla evde patlamalar meydana gelirken büyük panik yaşandı. Yangın binadakilerin tahliye edilmesinin ardından kısa sürede kontrol altına alınarak söndürülürken biri çocuk toplam 4 kişi dumandan etkilendi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Adapazarı'nda internet üzerinden 28 bin liraya satışa çıkarılan motosikleti alma bahanesiyle sahibine ulaşan şahıs, gösterdiği dövizleri bozdurmak için gittikleri yerde park edeceğini söyleyerek motosikletle kayıplara karıştı. Demir Ayaz Demirci 28 bin lira değerindeki kurye işlerinde kullandığı motosikleti internet üzerinden satışa çıkardı. Motosikleti almak isteyen şahısla buluşan Demirci, şahsın üzerindeki dövizi bozdurmak için döviz bürosuna motosikletle gitmek istediğini söylediğini belirterek, "Birlikte döviz bürosuna gittik. O motosikleti park etmek istediğini söyleyince ben indim. Tam da bu sırada motosikletle kaçtı" dedi. Satmak istediği motosikletini çaldırmanın şokunu yaşayan Demirci, şahsın bir an önce yakalanmasını istedi. Polis motosiklet hırsızını yakalamak için çalışma başlattı. Kadın Baro Başkanları Sakarya'da buluştu. Sakarya Barosu'nun ev sahipliğinde ilk defa Kadın Baro Başkanları toplantısı düzenlendi. Toplantıda Sakarya'da kadın cinayetleri ve kadın temsiliyeti konuları ele alındı. Sakarya Barosu'nun ev sahipliğinde bir araya gelen kadın baro başkanları kadın cinayetlerine, şiddete ve her türlü ayrımcılığa son vermek için mücadele kararlılıklarını belirterek toplumun tüm paydaşlarını sorumluluk almaya davet etti. Toplantının sonunda kadın baro başkanları tarafından bir bildirge yayınlandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı gıda fiyatlarındaki artış sonrası düğmeye bastı. Yapılan yazılı açıklamaya göre piyasadaki fiyatları mercek altına alan bakanlık birçok sektöre ilişkin yaptığı detaylı risk analizleri çerçevesinde ülke geneline yönelik denetim planları hazırladı. Denetim planları doğrultusunda faaliyet alanlarıyla ciro büyüklükleri dikkate alınarak bakanlık tarafından risk analiz sistemleri sonuçlarına göre belirlenen gıda, otomotiv, yağ, gübre, şeker, inşaat malzemeleri, alkollü içecek, tütün ürünleri, sıvı yakıt, demir, çelik, tahıl, kahve ve canlı kümes hayvanları toptan ticareti gibi 30'a yakın sektörde faaliyet gösteren mükelleflerin adreslerinde saha denetimi çalışması icra edildi. Gıda sektörüne yönelik denetimlerde tedarik zincirleri dikkate alınarak ürünlerde üretim yerinden nihai tüketicilere ulaşma aşamasına kadar arz talep dengesiyle uyuşmayacak spekülatif fiyat artışının olup olmadığı hususuna özellikle bakıldı.
Mustafa Gümüşel bugün 60 saniyede vatandaşın zam furyası altında ezilmeye mahkum edildiğine bir kez daha dikkat çekti. Hani vatandaşı zam furyası altında ezdirmeyecektiniz, ortada hiçbir şey yok diyen Mustafa Gümüşel, bazı yetkililerin yaptığı açıklamaların vatandaşa hiçbir faydası olmadığını, aksine insanları rencide edici, dalga geçen açıklamalar olduğunu söyledi. Mustafa Gümüşel bu tür açıklamalar yerine yaşanan soruna artık bir çare bulunması gerektiğini, zamları durdurmak için bir yol bulunması gerektiğini belirtti. Türkiye İş Kurumu işverenden gelen talep doğrultusunda güncel açık iş sayısını açıkladı. İnternet sitesinden derlenen verilere göre Türkiye genelinde işverenler İşkur üzerinden 100 bin eleman arıyor. Fabrikaların üretim artışına gitmesi ve turizm gibi hizmet sektörlerinde sezonun açılması nedeniyle yoğun eleman arayışı var. Özel sektörün İşkur'da verdiği güncel 100 bin açık iş ilanı başvurulmayı bekliyor. Bu ilanların yaklaşık 20 bini beden işçisi ilanı. Muhasebeci ilanları her zaman olduğu gibi yine çok yoğunken sezonun açılmasıyla birlikte turizm ve otelcilik elemanı arayışı da hızlandı. Başvuru yapmak isteyenlerin ise İşkur'a kayıt yaptırmaları, ardından da TC kimlik numarasıyla başvuruda bulunmaları gerekiyor.